Niçin sevdiğinizi sorsak acaba bunun cevabını almak kolay olur mu?
Valla yaşadığım acılar, problemlerim, kişisel problemlerim falan.
Gerçek adı Bergin Sarılmışer olan Bergen, 1960'ta bir yaz günü ailenin ilk çocuğu olarak Mersin'de doğdu. İlk talihsizliğini daha 6 yaşındayken anne babasının boşanmasıyla yaşadı. 1976'da dayısının oğlu ile ailelerin itirazlarına rağmen evlendiler. Fakat Bergen'in evliliği uzun sürmedi. Eşi hapse girdi, ailelerin baskısıyla boşandılar. Sahneye çıkması için teklif aldığında yıl 1979'du. Bergen o sırada 19 yaşındaydı. Feyman Gece Kulübü'nde Türk sanat müziği, Türk hafif müziği şarkıları söyledi. Sesini beğenenler çoğalıyordu. Adana'dan teklif aldı, bir gazinoda çalışmaya başladı. 8 aylık çalışma karşılığında Bergen'e lüks bir otomobil verilecekti. Ancak iş bitiminde karanlık adamlar otomobili elinden aldı. Bununla da kalmadılar ve arabanın borçlarını da ödemek zorunda bıraktılar. O sırada tanıştığı Halit Serbest borçlarından kurtulmasına yardımcı oldu. Bergen Halil Serbest ile nişanlandı. Ancak bir zaman sonra Halit Serbest tarafından şiddete maruz kaldı. Halit Serbest'in evli ve 3 çocuklu olduğunu ortaya çıkınca bu duruma çok üzülen Bergen Ankara'ya döndü. Fakat peşinden Ankara'ya gelen ve boşanacağını söyleyen Halit Serbest'e inandı. Yeniden barıştı. Eşinden boşanan Halit Serbest de Ocak 1982'de evlendi. Bir süre sonra yine dayak olayları başlayınca Bergen ayrılmak istedi. Halit Serbest kabul etmeyip şiddete başvurunca evden kaçtı. Ekim 1982'de Bergen İzmir Alsancak'taki New York isimli gece kulübünde çalışıyordu. Halit Serbest'in yanında çalışan bir kişi kaldığı pansiyonun kapısında pusu kurup sanatçıya bir şişe dolusu kezzap attı. Saldırı sonrası Bergen'in yüzü tanınmaz hale geldi. Ayrıca vücudunun önemli bir kısmı da yanıklar içindeydi. Bergen'in iki gözü görmez olmuştu. Ege Üniversitesi'nde Profesör Doktor Armağan Çağdaş'ın çabalarıyla bir gözü kurtarıldı. Yüzündeki yanık izleri de ünlü estetik cerrah Onur Erol tarafından tedavi edildi. Halit Serbest 2 ay kaçtıktan sonra yakalanıp tutuklandı. Yapımcılar Bergen'in kederli hayatını müziğiyle birleştirmeyi düşündü. Bu düşünceyle hazırlıklar yapıldı ve bir albüm hazırlandı. Bergen 1986 yılının sonlarına doğru çıkan Acıların Kadını albümüyle şöhrete kavuştu. Albüm kısa sürede 1 milyondan fazla satılınca Nisan 1987'de 1986 yılı albümü en çok satan arabesk kadın sanatçı unvanı ile altın plak ve altın kasetle ödüllendirildi. Bergen Haziran 1987'de yılın arabesk kadın sanatçısı ödülünü de kazandı. Adana Luna Park Gazinosu'nda sahnede şarkı söylerken Herkesin önünde gazinonun eski fotoğrafçısı Necmettin Ulaş tarafından kalçasından bıçaklandı. Saldırının gerçek nedeni ne olduğu belirlenemedi. İyileştikten sonra İstanbul Çakıl Gazinosu'nda şarkı söylemeye devam eden Bergen, kocasının hapisten çıkmasına 4 ay kala onun isteğiyle sahneyi bıraktığını açıkladı. Bergen af sayesinde 5 yıl 7 aylık hapis hayatının ardından 1988'de serbest bırakılan Halis Serbest ile Mersin'de yaşamaya başladı. Fakat yine daha önce yaşanan şiddet olayları tekrar etti. 1989'da yine boşandılar. 14 Ağustos'u 15 Ağustos'a bağlayan gece Anadolu turnesi kapsamında Kayseri'den Mersin'e gitmek için annesiyle birlikte yola çıktıklarında Halis Serbest'in kendini takip ettiğini fark ettiler. Polisi arayarak durumu bildirdiler. Tedbir alınacağı söylenince yollarına devam ettiler. Fakat peşlerindeki araçtan kurtulamadılar. Bergen ve annesiyle tartışan Halis Serbest arabasına giden sanatçıya 6 kurşun sıktı. Kurşun sesleri sona erdiğinde Bergen yere yığıldı. Halis Serbest, Bergen'in annesi Sebahat Çakır'a 3 kurşunla ağır yaralı olarak bırakıp bir ay önce aldığı pasaportla Almanya'ya kaçtı. Ertesi gün tabuta bile konulmadan sedye ile musalla taşına konan Bergen'e yakın arkadaşlarının bile katılmadığı bir cenaze töreni yapıldı. Hemen ardından yangından kaçırılır gibi götürüldüğü Mersin'de toprağa verildi. Bergen öldüğünde 29 yıllık kısa hayatına 5 plak ve 11 kaset ile bir film sığdırmıştı. Kaçağın yakalandığı bilgisi Dışişleri Bakanlığı'na bildirilince sanığın iadesi için diplomatik görüşmeler başladı. 2 yıl sonra Alman yönetimi suçlunun idamla yargılanmaması şartıyla Halis Serbest'i iade etti. Mahkeme heyeti Halis Serbest'i kasten öldürme ve yaralamadan suçlu bularak 15 yıl hapse mahkum etti. Bununla birlikte sanığın iyi hali ve infaz yasası dikkate alınarak ceza süresi 3 yıla indirildi. Mahkeme Halis Serbest'in Almanya ve Türkiye'de tutuklu kaldığı toplam 19 ay ile daha önce Bergen'in yüzüne kezzap atılmaktan tutuklanıp yattığı 5 yıl 7 aylık sürenin bir kısmının 1987'deki af kapsamına girmesiyle fazladan yattığı dikkate alınarak serbest bırakılmasına karar verdi. Tahliye edilen Halis Serbest için yakınları Tarsus cezaevi önünde kurban kestiler. 1993'te yeniden evlenen Halis Serbest, önceleri işlediği cinayet nedeniyle pişman olduğunu söylese de bir süre sonra yaptıklarından hiç pişmanlık duymadığını, Bergen'in yaşananları hak ettiğini söyledi. Halis Serbest, Aralık 1997'de Bergen'in hayatını konu alan Aşk Ölümden Soğuktur adlı filmin galasına da davet edildi. Filmin kötü adamı Kadir İnanır'ın yakınında elinde rakı kadehi ile fotoğrafını çeken gazetecilere gülüyordu.